Hangisi beyindeki bir bölgeye verilen addır? A. Omirilik sarımsağı. B. Omirilik turbu. C. Omirilik soğanı. D. Omirilik brokolisi.
Bir fikrim var. Ama emin olmak için telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Halil Caymaz, Ali Çiçek, Zeynep Caymaz. Kimi arayalım?
Ali Çiçek.
Ali Çiçek.
Evet.
Yakınınız nedir?
Arkadaş ve doktor. <laughs>
Teşekkür ederim. Yarışmacımız Mehtap Caymaz dördüncü soruda takıldı. Size danışmak istedi.
Evet, buyurun.
Mehtap Hanım şimdi soruyu okuyacak. Ali Bey 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
Buyurun.
Ali, hangisi beyindeki bir bölgeye verilen attır? Hangisi beyindeki bir bölgeye verilen attır? Omirilik sarımsağı, omirilik turbu, omirilik soğanı, omirilik brokolisi.
Tekrar edebilir misin? Sesin net gelmiyor şıkları.
Hangisi beyindeki bölgeye verilen bir attır? Beyindeki bölgeye verilen at.
Evet. Evet, şıkları alayım.
Omirilik sarımsağı, omirilik turbu, omirilik soğanı, omirilik brokolisi.
Omurilik sarımsağı.
Omirilik sarımsağı. Emin misin?
Tekrar eder misin şıkları?
Ha, omirilik sarımsağı ya. Ve ben de aslında hani ilk akla gelen seçenek doğrudur ya. Ama elenmek istemediğim için jokerlerimi de eve götürmeyeyim dedim. Doktoruma da güveniyorum. İlk akla gelen seçenek doğrudur her zaman. A. Omirilik sarımsağı son kararım.
Ali Bey doktordu değil mi telefon jokeriniz Mehtap Hanım?
Evet. Bana öyle bakıyorsunuz ki yanlış gibi.
<laughs> Hangi bölüm? Uzmanlığı?
Aile hekimi.
Aile hekimi.
Evet.